Herkes erken uyanır yani. Erken uyandığım için ben de herkes uyuyor. Ben erken uyanmışım. Canım sıkılıyor. Nasıl sıkılıyor hem de. Ondan sonra işte ben de böyle inerdim bahçeye. Oradan toplardım soğan sarımsağı. Anneannem yufka yapardı. Yufkaları çok güzel olurdu. Onları böyle bildiğin ekmeğin arasına kor yerdim. O yüzden de hiç hastalanmazdım. Yalan söyledim. Çok hastalanırdım çünkü bademciklerim vardı. Bademciklerimi alınca rahatladım ama. Ya canım ya gider misin? Gider misin? Merhaba. Şunu şöyle. Sarımsaklarımızı eziyoruz. Şimdi bakın ezdim. Bir yandan okumaya da çalışıyorum da. Ay yok kız, ben oradaki kızlarla hiç anlaşamam. Hiç hiç hiç. Hiç ay hele kadınların yoğun olduğu yerde baş ağrısı ve sinir stres çok olur. Yani çünkü rekabet olduğu için, birbirleriyle yarış halinde olduğu için tabii ki herkes yani tahammülsüzlük aşkı, ben hiç tahammülüm yok benim öyle şeylere. Sonra neyse. Ay çenem değil mi? Ay kızlar ben de biliyor musunuz? Ve ben resmen <coughs> yani 1,5-2 yıldır malak gibi çenem eridi, erittirdim diye geziyorum. Asıl eritmek bu işte. Bakın kendi özüme döndü çenem, baksanıza. Ha bir insan da böyle çenesi varken niye mal gibi çene dolgusu yaptırır? Ben kendime kızıyorum. Gerçi yok, Muzaffer'e kızmayın arkadaşlar. O gerçekten çok sevdiğim bir doktordur İzmir'de. Sayılı doktorlardan biridir. Fakat ben çok ısrarcıydım. Yani doktor dedi yapmayalım bak senin çok güzel çene hattın var dedi. Ben tutturdum, yırtındım ama dedim herkes bir şey yaptırıyor. Ben de yaptıracağım dedim. Adamcağız ne yapsın? Yani sonuçta ben de onun bir müşterisiyim yani. Zorlana yaptırdım.
Bin pişmanım ama. Ama bakın şimdi düzeldi. Onluk bir şey değil bu arada. Çene dolgusuyla yapılan işlemin yanlışlığı ya da doğruluğuyla da alakalı değil. Benim zaten var olan bir çenem vardı. Üstüne ekleyince, çünkü o çene dolgusu dolgu adı üstünde doldurmaktan geliyor. Yani olmayan bir şeyi var etmen lazım. Mesela çenesi olmayanlar, hani hattı olmayanlara hat. Burada gamzesi olanlar var mesela, rahatsız olanlar var, orayı doldurmak falan. Ben olana bir daha ekledim. Mal gibi. Neyse. Ben bir sos hazırlamıştım şöyle zeytinyağlı. Zeytinyağı, pul biber, tuz, biraz böyle hem renk versin diye tatlı toz biber, sarımsak, çok az karabiber koydum. Şimdi tepsimi alıyorum. Şurayı önce bir sileyim. <gasps> Ne unuttum? Limon suyu. Tabii ki de bunun içine bir de limon suyu lazım yani. Hemen bir yarım limonumuzu alıyorum. Çünkü bir tane levrek yapacağım Mert'e sadece. Şu şekil limonumuzu sıktırıveriyoruz. Sıktırıveriyoruz bakın. Dünyanın en anlamlı aleti. En anlamlı. Almayan varsa alın. En mantıklı limon sıkacağı nedir o, öyle eski usul gerek yok. Tamam benim de var ama olsun. Anladım ki bu daha gerekli. Çok da mantıklı, çok da pratik. Çattırı çuttur, oh mis oluyor vallahi. Hem de çok ucuz yani. Her yerde var. Neyse, bu bilgiyi de geçtiğime göre aldım tepsiyi. Yağlı kağıdımı serdim. Bu önemli. Şimdi acaba tatlı patatesleri de böyle bir yok ama ya yapmayacağım. Azıcık zeytin şey gezdiririm. Baharat, baharat bir şeyler yaparım. Tatlı patateslerimi diziyorum. Bakamıyorum şu anda, bir şey yazmayın ha. Şu parçalar önemli. Bunlar benim emeklerim. Biliyorsunuz az önce verdiğim mücadele. Tamam. Patateslerimizi serdik. Şimdi balığımızı çıkartıyoruz. Neredeymiş balığımız? Ya ben niye bu kadar az balık aldım ya? Ya mal mıyım ya? Küçücük mezgit aldım. İki tane mezgit almışım. İki tane neyime yetecek? Neyse Mert'ten otlanırım.
Şimdi levreğimizi, abi nasıl ayıkladın sen bunu? Levreği şu şekilde. <laughs> Keşke böyle yaptırmasaymışız. Neyse. Böyle biz temizlettik. Yanlışlıkla böyle olmuş. Biz böyle bir şey istememiştik aslında. Neyse. Abi bunun neyini sen yaptın? Her şey var burada. Kılçık mılçık her şey var. Ben anlamadım şimdi. Şimdi şöyle bak, ben gel çözemedim ya. Bu nasıl levrek? Ben ilk defa böyle bir levrek görüyorum. Normalde bütün oluyordu. Biz ayıklatmak istedik. Hani lokum gibi yapayım dedi. Niye böyle bu? Neyse. Hiç beğenmedim. Şeklinde hayır yok. Neyse artık. Benim hatam değil yani. Şurası full et. Ha. Kız ne kadar büyük kılçıkları. Şöyle ikisini koyayım. Niye böyle oldu ya? Üzüldüm ya. Ben bunun için böyle güzel tereyağı mereyağı ben böyle hayal etmemiştim ya. Ah, elime battı. Şimdi bir şey sorabilir miyim? Bunu şimdi ay bunu sizce böyle mi koymam lazım tepsiye yoksa böyle mi? Bu önemli. Çok önemli bir detay şu anda. Temizle diyorsunuz. Aşkolar temizlettik. Biz hazır aldık. Abiye söyledik. Temizle ver dedik. Bu temizlenmiş hali. Kabuklu yeri alta. Tamam. Normalde çünkü ben bunu hep bütün pişirdim. Hani kafası var ya, kafasını aldırıyordum. Direkt o şekilde pişiriyordum. Bir yıkayayım ben bunu o zaman. Şöyle bir yıkadım. Sudan geçirdim. Ya bir şey diyeceğim. Üf, bakın ben çok sinirlendim. Hani dışarıda böyle balıkçılarda falan yeriz ya, fileto deniyor. Pul üstte mi? Böyle mi?
Pul üstü olursa nasıl ama kız bak bir kiminiz evet diyor, kiminiz hayır diyor bak arkadaşlar. İyi de bakın şimdi normalde bu böyle bütün ya böyle mesela bütünken evet kabuklu üstünü böyle ben yarıyordum hatta içine. Şimdi de o zaman biraz böyle ay, bıçağımı göstermeyeyim bir saniye. Üst üste koy. Üst üste mi koyayım? Bence altı koy, pullu üstü zeytinyağı sarımsak kek. Bak şimdi pul aşağı diyorlar. Kız nasıl yapacağım? Beynim yandı. Kabuklu taraf üst tamam. Şimdi ama aşağı diyenler var. Mesela hanginize inanacağım? Ben hiç keşke temizletmeseymişim abi. Bu temizlemiş, ayıklamış halinse keşke normal.